Ben e, iki bin sekiz yılında e, Gültekin Bey, Hasan Kasaboğlu ve Şakir Derman e, iş yerimize geldi. Ve e, tabii DESİAD olarak da ben üyeydim. Ama böyle bir teklifte e, bulunmak, e, bulunmasını hiç beklemiyordum. Beni başkanlık için teklifte bulundular sağ olsunlar. Ve ben o gün başkanlık yapamayacağımı, iş yoğunluğundan dolayı başkanlık yapamayacağımı ama oluşacak olan yönetimde her zaman için destek verebileceğimi söyledim. Ee, ve ondan sonra Mehmet Başkanımız e, başkan oldu ve onun yönetimine girdim. Şimdi e, tabii bu e, süreçte e, sağ olsunlar üç tane başkan değiştirdim. Eskittim. Mehmet Başkanım, Ahmet Başkanım ve şimdi Okan Başkanım. Sağ olsunlar hepsi bana başkanlık teklifinde bulundu her dönemin sonunda. Dediler ki artık hadi sen ol, senin işin e, şey bir şekilde olman lazım. Ben olmadım. İstemedim. İsteme işin sebebi de şuydu. Çünkü ben sadece iki yıl veya üç yıl bu dernek yönetiminde kalmak istemedim. Her başkan başkanlığın sonunda gidiyordu Okan gibi. Ben burada nasıl on iki sene kalınır onun hedefine güttüm ve on iki sene kalmakta başardım. Şimdi yönetim kurulu üyelerinde de tavsiyem başkan olun. Çok çok teşekkür ediyorum. Ee, Ferruh da devamlı söyler, burası senin e, üzerine çatı olarak da sen gelmişsin diye. Ama öyle değilim. Gerçekten ben e, bu on iki yıllık süreçte her başkanında, her başkanım e, belli bir e, çıtayı yükseltti. Demin e, e, İbrahim Başkan da söyledi, Okan'ından sonra devralmak çok zor diye. İnanıyorum ki e, İbrahim Başkanımız da daha ilerlere e, şey yapacaktır, e, götürecektir. yetmiş beş üye ile e, başladık e, Mehmet Başkanım'la. Şu anda iki yüz yirmi beş herhalde. He? iki yüz, iki yüz yirmi beş demek ki iki yüz yirmi beş. Ee, inşallah yeni yönetimde başarılar diliyorum. Her zaman yanınızdayız. Herhangi bir ihtiyaç olursa gelirim yani, hiç merak etmeyin. Sağ olun.